6. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Sayfa 57 Cevabı. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Sayfa 57 Cevabı. 7. Selamlaşmanın insanlar arası ilişkilere olumlu etkileri nelerdir? Cevap: Selamlaşmak, insan ilişkilerini olumlu yönde etkiler. Selamlaşmayla insanların arasındaki kardeşlik bağı güçlenir, muhabbeti artar, sevgi duyguları oluşur. 8. Hazreti Muhammed'in S.A. ve tevazu sahibi bir insan olduğunu gösteren davranışlarına bir örnek veriniz. Cevap: Ahlakın özünü kişilik, kişiliğin özünü ise kendiliğinden devamlı ve kuşatıcı olan kısmı teşkil eder. İzlenmesi gerekli yol olarak, sünnet de içerdiği devamlılık ve kuşatıcılık ile Hazreti Peygamber'in eşsiz ahlakını şüphe ve yanlış anlamaya meydan vermeyecek şekilde insanlığın düşünme, ibret alma ve doğruyu bulma yeteneğinin istifadesine sunar. 9. Peygamberimizin sünnetini öğrenmek Müslümanlar için neden önemlidir? Cevap: Sünnet hayatımızın biricik gayesidir, hedefidir, incisidir. Hayat biçimimizdir, tercih kodumuzdur, davranış modülümüzdür, hayat tarzımızdır, Allah'ın önümüze koyduğu tek modeldir. Benliğimizi ve varlıkları kullanma kılavuzumuzdur. Bu kılavuzu yazan, benliğimizi ve varlıkları yaratandan başkası değildir. Sünnet dediğimiz şey, Allah'ın vahiy ile bildirdiği her şeydir. Allah'ın yoludur. Allah'ın marziyat, razı olduğu ameller dairesidir. Sınırsız bir davranış armonisinden, Allah'ın emrettiği ve razı olduğu davranış türüdür. Allah'ın bizde görmek istediği hayat kurallarıdır, hayat modelidir. Şimdi moda çağındayız. Her giyim tarzını bir moda rüzgarı belirlemiyor mu? Yetki kimde olursa olsun, o moda rüzgarının dışına çıkamıyoruz. Giyim tarzımızı o rüzgardan aldığımız emirle belirliyoruz. O rüzgar keyfimizi yönlendiriyor, zevkimizi yönlendiriyor. Allah'ın razı olduğu biçim mi, değil mi diye çoğu zaman sormuyoruz bile. O modeli alıp başımıza geçiriyoruz. Öyle benimsiyoruz ki o biçimi, başka türlüsüne ayıpsıyoruz. 10. Birbirini Allah, C, C için sevmek ne demektir? Cevap: Birbirini Allah, C, C için sevmek ne anlama geliyor? Mahşer günü arşın gölgesinde korunacak 7 grup insandan biri de, birbirinden menfaat gözetmeksizin Allah için sevenlerdir.
Sizler de arşın gölgesinde korunanlardan olmak istemez misiniz? Allah lütfuna mazhar olmaktır. 11. Peygamberimize salavat getirmek, Müslümanlara neler kazandırır? Cevap, bu ayet-i kerimeyle, Peygamberimiz, ASV, salat ve selamlarımızla hürmetlerimizi sunmak farzdır. Her Müslüman için yerine getirilmesi gerekli bir görevdir. Her Müslüman en kısa şekilde, Allahümme salli ale o seyyidina Muhammed, Allah'ım Seyyidimiz Muhammed'i rahmetinle tebrik et ve esen kıl diye salat getirir. Resulü Ekrem Efendimiz, ASV'de, yanında benim adım anılıp da bana salat getirmeyen kişinin burnu sürtünsün, hakarete uğrasın, buyurmuştur. 6. Sınıf Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa 57 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.